Öykü Zeynep, sen ne taktın öyle gözüne?
Gözlük.
Gözlük.
Vural amcam vermişti.
He, Vural amcan evet sana onu doğum gününde hediye etmişti. <laughs> Çok yaklaşmayın. Kameradan çekemiyorum. Evimize güneş vurduğu için Öykü Zeynep gözlük takma ihtiyacı duymuş. <laughs> Ne yapıyorsun Öykü Zeynep? Hadi güneşlen biraz.
Çantamda popitim.
Hani güneşlenecektin.
Popitim.
Benim çantamda senin popitin ne işi var Öykü Zeynep?
Cüzdanım.
Öykü Zeynep, sen ne buldun benim çantamın içinde? Aa, popit mi buldun?
Evet.
Öbürü neydi? Bir tane daha bir şey bulmuşsun sanki.
Cüzdan.
Aa, Öykü Zeynep'in LOL cüzdanını bulduk. Arıyorduk, bulamıyorduk. Şimdi buldu Öykü Zeynep benim çantamın içinde. Hani güneşlenecektin sen burada? Niye gittin orada gölgede oturdun? Gözlüğü ne için takmıştın sen? Güneşlenmek için. <laughs> Evin içinde gözlükle güneşlenmek güzelmiş. Değil mi?
Evet, göremiyor hiçbir şey.
Nasıl göremiyorsun hiçbir şey? Gözünde gözlük var.
Göremiyorum.
Gözünü açabilirsin.
Göremiyorum. Açamıyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Ah.
Aa, Öykü Zeynep gözlükten gözünü açamıyormuş. Çok güneş vuruyormuş.
Evet.
Arkanı dön. Şimdi nasıl, görebiliyor musun?
Evet.
Ben de seni göremiyorum yüzünü ama. <laughs>
O zaman şuraya geçsem.
Ayaklarını uzatabilirsin ama güneşe Öykü Zeynep. Evet, aynen öyle.
Uzattım. Bebeğim.
Bebeği nerede Öykü Zeynep'in bebeği? İşte burada. Neydi bu bebeğin ismi Öykü Zeynep?
Mavi kuzeye.
Merve'nin kuzeni mi? <laughs> Merve'nin kuzeniymiş bu bebek.
Ama adı Tılsım.